bir. Yahudilik ve İsrail'in dini kökeni. Yahudilik, milattan önce iki binlerde Hazreti İbrahim'le başlayan tek tanrılı bir dindir. Tevrat'a göre Tanrı İbrahim'e Kenan topraklarını bugünkü İsrail, Filistin vaat etmiştir. Bu vaat, Yahudilerin İsrail'le tarihsel bağının temelidir ve dünya haritasında İsrail'in bu kutsal bölge olarak görülmesini sağlar. Yahudilik, ahlaki kurallar. On emir ve ritüellerle şabat ve bayramlar şekillenir. Bu dini bağ dünya hakimiyeti, manevi bir inançtır. İki İsrailoğulları ve soyun İsrail'le bağı. Yahudiler, Yakup'un İsrail on iki oğlundan gelen İsrailoğullarıdır. Milattan önce on üçüncü yüzyılda Musa'nın Mısır'dan çıkışı, Yahudilerin Kenan'a İsrail dönüşünü simgeler. Bu, dünya haritasında İsrail'in Yahudiler için tarihsel bir anavatan olarak görülmesini sağlar. Yahudiler genetik olarak heterojendir. Örneğin, Türkiye'deki Sefarad Yahudiler İspanya kökenlidir. üç. Sürgün ve diaspora. İsrail'den dünyaya Yahudiler, milattan önce Babil sürgünü ve milattan sonra Roma sürgünüyle dünya haritasında dağıldı. Avrupa, Asya ve Afrika'ya yayılan Yahudiler, diasporada cemaatler kurdu. Örneğin Osmanlı'ya sığınan Sefarad Yahudiler, İstanbul ve İzmir'de sinagoglar inşa etti. yirminci yüzyılda İsrail'in kuruluşu, diasporadan geri dönüşü hızlandırdı. Zog teorileri bu diasporayı gizli bir ağ gibi gösterir. dört. İbrahim'in ahdi ve İsrail'in haritadaki yeri. Tevrat'a göre, İbrahim'e vaat edilen Kenan toprakları, dünya haritasında bugünkü İsrail ve Filistin bölgesini kapsar. Bu ahit, Yahudilerin bu bölgeye dönüşünü tarihsel bir hedef haline getirdi. Modern Siyonizm, bu dini bağı siyasi bir harekete çevirdi. Bu ahdi emperyalist bir plandır, dini bir anlatıdır ve Yahudiler arasında farklı yorumlanır. beş. Tevrat ve Tanah, İsrail merkezli kutsal metinler. Tevrat Yahudilerin kutsal kitabıdır ve İsrail topraklarıyla bağlantılı hikayeler içerir. Talmud, Yahudi yasalarını detaylandırır ve Kudüs'teki tapınak kültürüne dayanır. Örneğin, Babil Talmud'u, Yahudilerin Babil sürgününde İsrail'den uzaklaşırken geliştirdiği bir metindir. Talmud'un gizli planlar içerdiğini iddia eder. altı. Siyonizm, İsrail'in haritadaki doğuşu.
Siyonizm, bin sekiz yüz doksan yedide Theodor Herzl'in liderliğinde Yahudilerin Filistin'de bir devlet kurmasını hedefledi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail, dünya haritasında resmi bir devlet olarak yer aldı. Siyonizm, İsrail'in güvenliğini ve Yahudi göçünü destekler. Z O K gibi teoriler, Siyonizmi küresel kontrol olarak yorumlar. yedi. Holocaust ve Antisemitizm, İsrail'in kuruluş nedenleri. Holocaust'ta altı milyon Yahudi öldürüldü. Antisemitizm, Orta Çağ'dan beri pogromlar ve kovulmalarla Yahudileri hedef aldı. Bu, Yahudilerin güvenli bir vatan arayışını güçlendirdi ve dünya haritasında İsrail'in kuruluşunu hızlandırdı. Siyon protokolleri bu dönemde Yahudilere karşı gelse de sonuç alamadı. sekiz. Hasidik Yahudilik, İsrail'deki etkisi. Hasidizm, on sekizinci yüzyılda Ukrayna'da Baal Shem Tov tarafından kuruldu. İsrail'de özellikle Kudüs ve Bnei Brak'ta Hasidik cemaatler aktiftir. Hasidiler, dini coşku ve topluluk hayatını vurgular. Antisemitik anlatılar, Hasidileri kapalı bir tarikat olarak gizli hizmetlerde öncülük eder. dokuz. Koşer kuralları. Koşer kuralları, Tevrat'tan gelir ve İsrail'in günlük yaşamında yaygındır. Domuz eti yasaktır, et ve süt ayrı tüketilir. İsrail'deki restoranların çoğu koşer sertifikalıdır. Komplo teorileri bu kuralları gizli bir sistem gibi çarpıtır ama bu sadece dini bir disiplindir. on Yahudi nüfusu ve İsrail. Dünya genelinde on beş milyon Yahudi var. altı nokta bir milyonu İsrail'de, beş nokta yedi milyonu A B D'de yaşıyor. İsrail, dünya haritasında Yahudilerin en büyük cemaatine ev sahipliği yapar. Nüfusun yüzde kırk üçü kapsar. Türkiye'de ise yaklaşık on beş bin Yahudi, çoğunlukla İstanbul'da bulunur.